Benim telefonumun işini görüyorsunuz. Bizim şişlerle. Bu arada şeyi artık anladım. Neydi ismi? Böyle. Artık yani oyun videolarım daha kolay gösterebileceğim.
Küçük YouTuber.
Arkadaşlar. Şimdi bir YouTube'a diyen bakalım test edeceğiz.
Karıştırmayın şu YouTube'u ya Ömer.
Test.
İşiniz yok, iş arıyorsunuz gerçekten. Karıştırma şunu.
Evet arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. Da donuyor lan bu.
Donar Çınar, o uygulama biraz gibi.
Hayır o değil. YouTube donuyor.
Ha, olabilir olabilir. Geçer geçer.
Evet arkadaşlar, bu şu an ilk, bunu ilk defa şu an yapıyorum. Arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.